Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben bugün öğlen bir sorunla karşılaştım. Ondan sonra 2-3 defa yine aynı sorunla karşılaştım. Şimdi motorumuz yanımızda. Normalde motorumuzda anahtarsız çalıştırma var. Anahtar yanımızda olduğu zaman ben bu şekilde buraya geldiğim zaman, buna bastığım zaman, normalde bastığım zaman mavi yanıp çevirmem lazımdı. Şimdi anahtar yanımda olmasına rağmen basıyorum, ötüyor. Şimdi bunun sebebini, nedenini bilen var mı? Hani anahtarı takıyorum, yine ötüyor. Kilitlendi direksiyon. Şimdi açıldı. Acaba sorun çözüldü mü peki? Şimdi anahtarı takalım bakalım yerine. Sorun çözülecek mi? Neyden yapıyor acaba? Stop edelim. Bakalım. Şimdi mavi ışık yanıyordu. Söndü. Şimdi anahtarımız yanımıza. Yine çalışmıyor. Sorun neden olabilir arkadaşlar? Bilen var mı? Bilenler yardımcı olursa arkadaşlar çok sevinirim. Şu anda alarm da ötmüyor. Evet, şu an alarm devreye girdi. Bu neden yapıyor? Şu an alarm açık herhalde. Evet. Şu an açıldı. Şimdi peki. Dur bakalım. Işık yanıyor. Işık sönsün bakalım. Işığımız söndü. Şimdi alarm da şu an devreye girmedi. Peki açılacak mı? Yine açılmıyor. Evet, şimdi alarm devreye girdi. Biraz geç giriyor bir de. Peki buna bassak. Çalışmıyor.
Evet. He, iki kere tütü sesi gelince çalışacak. Yani şimdi kapandı. Açılmıyor. Böyle yapınca alarm devreye giriyor. Alarm devreye girdi. Girmedi. Alarm kapandı. Bu nasıl olacak? Sorun böyle mi olacak? Yani ne yapmam gerekiyor? Bilgisi olan arkadaşlar yazarsa gerçekten çok sevinirim. Şu anda sorun böyle şu anda arkadaşlar. Gerçekten. Şimdi garantisi de bozuldu. Garantiye götürmediğim için 500 kilometre geldiği için rodaj bakımı için garantiye götürmedim, yağ bakımı için. Garantiden bozuldu, servis dışı oldu ama bilmiyorum ne yapacağım. Bilenler yorum yaparsa sevinirim arkadaşlar.